Bu spreyin tatlılığına bir bakar mısın? Şu HS'lerin tatlılığına bir bakar mısın? Düpdüz güzel bir şekilde hiç yorulmadan sprey atabiliyorsun. Bakın şu kadar söyleyeyim. Türkiye'de hassasiyet ayarı dediği zaman PUBG Mobile ile ilgili kesinlikle bir numaralı kişi benim. Bu kadar iddia ediyorum. Eğer kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Sadece bir cihaz için değil, birden fazla her türlü cihazın hassasiyet ayarlı çivi gibi yapabilecek bir kişiyim. Çünkü ben bu konuda gerçekten kafa yoran birisiyim. Videolarımın tamamı zaten PUBG Mobile hassasiyet ayarı ile ilgili. Bunu neden söyleme gereği duydum? Arkadaşlar bakın, ayarları almanız için söylemiyorum ve benim ayarlarımı yapmanız için söylemiyorum. Videoyu izleyin için diye söylemiyorum. Hassasiyet ayarı çok farklı ve gerçekten apayrı bir mantık olduğu için herkes sizi bu konuda yorabiliyor ve artık siz bunların yüzünde bizim videolarımızı da izlemiyorsunuz ve bize de inanmıyorsunuz çünkü. Bu sefer biz de sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Doğru yerden doğru düzgün bir şekilde hassasiyet ayarı nasıl yapılabilirle ilgili güzel bir şekilde eğitimi alıp güzel bir şekilde bir defada öğrenirseniz artık sonsuza dek hassasiyet ayarı problemi yaşamazsınız.